Selamlar, selamlar, selamlar arkadaşlar. Çaldığıma bakmayın. Başka selam verecek bir şey bulamadım. Bugün bir dakika. Bakın. Gösteriyorum ben ne aldım arkadaşlar. Ben çok güzel bir şey aldım. Bir dakika şöyle kolumun altına alayım. Kapibara kapibara aldım. Çok güzel bu arada, böyle değil. Şimdi onun adını hazırlayacağız. Eşyaları falan burada. Böyle kaplar falan var. Kaplar falan var. Böyle yataklar falan var. Ben yatağın için çoktan hazırlandım. O yüzden yapabilirsiniz. Hemen göstereyim. Evet, açıldı. Neyse hemen size eşyaları tanıtayım. Nasıl yaptığımı da göstereyim. Bakın açıldı şu an böyle. Böyle bir kap kullanabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar şu ben bir dakika. Önce öyle, sonra arkaya. Sonra şöyle bir örtümüz var. Bunu katmanın yani yerin, yani kızınızın yatacağı yerin altına koyun. Şu şekilde böyle koyun. Bunun örtüsü vardıydı. Nereye gitti bu? Bir dakika, yeni örtü alıp geliyorum. Geldim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bunu alıyorsunuz. Bir dakika. Bunu bu şekilde şöyle elinize alıp katlıyorsunuz. Ortalıktan koyacağım arkadaşlar. Bekleyin. Şu şekilde. Bakın. Şu şekilde şu an açık. Kızınız açık. Ben tül yerini kapatıyorum. Bu şekilde. Sadece yarım katlıyorum. Birazcık düzelteyim. Sadece yarım katladım. Bakın. Video çekiyorum. Arkadaşlar bunu seriyorum. Yani bu yastığını göstereyim. Yastığı da şöyle içine bir peçete doldurduk bunun ablamla. Hemen koyuyorum. Şöyle. Ondan sonra şu yaptığım örtüyü <clears throat> şöyle atıyorum. Size nasıl yaptığımı da göstereyim. Hemen gösterebilirsem tabii güzel bir şekilde de gösteremiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, şunu çıkartacağım. Birazcık daha geri alacağım. Şu şekilde yastığımızda şu an şu şekilde örtüyü serdik. Şimdi bizim böyle squishy'lerimiz var, böyle iki tane. Bunları yatağın şu kenarlarına koyuyoruz. Yatağın böyle kenarlarına koyuyoruz. Ben bunu birazcık önde yapacağım. Evet, hemen nasıl pozisyonda duracağını ayarlıyorum yatağın. Evet. Şöyle. Şimdi de bu Ama şuradaki kaplardan bu. Bunu değil, şimdi bunu. Bu. Arkadaşlar <clears throat> birazcık zırt konuşuyorum. Evet arkadaşlar, böyle kutu var, sepet gibi bir şey var. Şimdi böyle bir kıyafetimiz var. Bunu bu şekilde katlıyorum. Gösteriyorum ben. Katlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu an şöyle bir şey yaptım. Bu an böyle bu an şu an şöyle katlamışım ama üstüne doğru atıyorum. Ve böyle oluyor şu an. Şeklini bozmadan sepetin alt kısmına koyuyorum. Burası kıyafetlerin yeri. Şimdi şöyle bir tütülü bir eteğimiz var. Bunu göstermiş miyim hatırlamıyorum ama göstermemiştim galiba. Neyse. Böyle tütülü eteğimizi şu şekilde katlıyoruz. Buraya koyuyoruz. Zaten bunun şapkasını da birazdan çıkartayım koyayım. Şunu hatta çıkartayım. Arkadaşlar. Şapkasını da çıkardım kafasından. Kapibara'nın. <laughs> İsmi gerçekten ismi Kapibara arkadaşlar. Şöyle nasıl katladığını da göstereyim. Çok basit bunu katması. Şöyle içine atıyorsunuz. Sonra bunu sarmalıyorsunuz. Böyle sarma yaparmış gibi. Sarma yaparmış değil mi? Yani böyle katlıyorsunuz. Sonra bunu <laughs> şuraya yerleştiriyorsunuz. Bence dolabımız aşırı güzel oldu. Hemen bunu da şu kısma koyuyorum. Şu buradan değil bu arada. Şu kısmına şöyle koyuyorum. Aa, bir de şöyle bir şey var. Bunu da onların üstüne şu şekilde koyuyorum. Evet. Şu an böyle eşyalarımız kaldı. Birazcık eşyamız kaldı. Onları da <clears throat> yerleştireceğim. Böyle bir şeyimiz var. Böyle bir kutumuz var. Bu kalan eşyalarımız buraya gidiyor. Kalan eşyalar da buraya gidiyor. Böyle bir kutu. Bunu da hemen şöyle koyuyoruz. Hemen ellere var. Siz istediğiniz pozisyonda ayarlayabilirsiniz. Ben bu pozisyonda böyle bir şekilde ayarlamak istedim. Böyle bir spreyimiz var. Bunu şöyle yana koyuyorum. Biraz buraya değil ya. Şunu şöyle koyuyorum arkadaşlar. Sprey. Çamaşır makinemiz. Arkadaşlar, bu çamaşır makinesi nereden aldım sormayın, yemin ederim ben bilmiyorum. Bunu ama nereden aldıydım ya? Nereden aldıydım? Neyse ki hatırlarım belki. Böyle bir kapımız var. Bunun içinden böyle bir işlem. Bu normalde <clears throat> çamaşır makinesi değil, böyle bir ev. Ama ben bunu gelip buraya çamaşır makinesi olarak kullanabilirim. Böyle.
Arkadaşlar, son olarak çamaşırları dağıttığı zaman toplayabilmek için sepet, çamaşır sepetim. Böyle bunu da koyuyorum ve odamı son olarak size Kapibara'nın odasını son olarak boydan bir göstereyim ben. Aa, daha bitmedi arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar. <laughs> Tamam. Şöyle bir yastığım var. Ben bunu buraya koyuyorum. Son olarak odamı şuradan boydan bir göstereyim. Odam böyle. Çok tatlış bir oda oldu. Ben çok beğendim. Kapibara'nın odasının kapısını da göstereyim ben size. Burada Kapibara yazıyor. Okuyabilirsiniz. Okuma yazmayı bilmeyenler ben size söyleyeyim. Burada Kapibara yazıyor. Burada kalp var. Görüyorsunuz inşallah. Gösteremiyorum ben çünkü çok. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.